Mantarlı makarna yapalım. Biraz yağ koyalım. Mantarlarımızı kavuralım. Biraz sütle suyu da burada kaynatacağım. Kavurduğum mantarların üstüne makarnamı ekliyorum. Makarnalarımı da biraz kavuracağım. Sütle su karışımı biraz fazlaca karabiber eklemiş oldum. Burada bu kavruluyor. Bu kaynayınca dökeceğim. Evet, süt ve su karışımını makarnanın üstüne döküyorum. Ve makarnamın ağzını kapatıyorum. Zaten tuz eklemiştim. Evet, şimdi makarnamızın ağzını kapatalım. Şu anda burada saat on buçuğa geliyor. Akşam yemeğimi yeni pişirdim ve şimdi afiyetle yiyeceğim. Mantarlı makarna. Elimizdeki imkanlarla bugünkü akşam yemeğimiz de böyle.